Biraz buruk bir duygu yüklenirse yüreğine, gözlerin ara sıra takılırsa ötede karlı dağlara, kulakların zamansız deli gibi çınlarsa, bil ki bir yerlerde özlenmişindir. Sevmek seni severim demek değil, seni severim derken felç tavuk gibi titremektir. Hatırlar mısın ben sana seni seviyorum dediğim an elimdeki bardağı düşürüverdiydim. Ve senin olmadığın zamanlarda dediğimde bile titremekten felç oldum. Yatalak ettin beni. Ey ya ya Rabbi. Ben sana ne ettim de bana böyle ettin? Evvel Platoniydim, iyice platonikleştirdin. Platonik platonik devam ediyorsun. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Diye şimdi de ölüp giderim burada acı çekiyorum. Ben sana karşı hiç pinti olmadım. Gittik param yoktu. iki milyon Tacettin'den borç aldım. Pastaneye vardık barabar bir külah dondurmayı yaladık ikimiz bir. O külah bir külah dondurmanın ne kadar değeri vardı bilir misin sen? Sen hiç kıymatımı bilmedin. Arabam yok diye beni sevmedin. Bana surat yapardın. Ben gider iki milyon ta alırdım Tacettin'den. Seninle minibüse atlar gezerdik. Minibüsün kenar camında piyasa yapardık. Neden böyle icap etti bilmiyorum. Sana köylerde kır merkepler gibi değer verirken sen gözümün yaşına bile bakmadın. Yüreğimi şişledin. Adı belli beni mahvettin. Kendimi geçtim. Bildiğin şöyle savaştan çıkmış boz eşeklere döndüm. Bana camakan ilacı yaptın sanki. Kırdın geçirdin beni. Kıymat bilmezmişin vefasız. Ayağa batmaz canın kızı. Yazıklar olsun sana. Körpecik kalbimde büyüttüğüm yetiştirdiğim sevgiyi mahvettin. Ne diyen yolun açık olsun. Benden uzak ol. Batas canın en iyi.